Selamünaleyküm abi. Bülent abi, bir tane daha sigara alabilir miyim?
Aleykümselam. Var.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam rahmetullah. Ne bu ya?
Buyur abi.
Bu dükkanda bira içilmez.
Boş mu? Karpuz var mı abi?
Arkadaş bak sigara içilmez ya.
Tamam abi, uyarız bir dakika. Karpuz var mı?
Karpuz var.
Ne kadar kilosu?
1,5 lira.
Abi 1,5 olur mu? Aşağıda 1 lira ya.
Yok sen ver buraya.
Güzel çıkıyor mu?
Güzel. 7,5 lira.
Abi 7,5 çok. 7,5 olur mu ya?
Yoksa ne yapalım o zaman?
Hem 1,5 hem 7,5.
Ne yapalım o zaman?
Abi bana yarısını verebilir misin?
Yarısı mı? Lan arkadaş yarısı verilir mi karpuzun?
Abi bu sarhoş. Ver abi.
Nerede görülmüş karpuz?
Abi olmaz, ben yarısını istiyorum abi. Ne yapacağım ben, tek başıma yiyeceğim ya.
Ha, tamam, tamam, tamam.
Abi bu sarhoş.
Tek başıma yiyeceğim, bu kadar diyorum ya.
Tamam, tamam, tamam. Göndereyim bunu buradan, başıma iş açmasın. Yarısını mı istiyorsun?
Yarısı abi.
Tamam, al, vereceğim sana yarısını. Hemen çekip gideceksin buradan.
Sen ver, ben giderim, sıkıntı yok abi.
Ha. Al yarısını. Yarısını istiyorsun, al yarısını. Al. Bu mu bu mu?
Küçük abi, küçüğü ver. Büyüğü ne yapacağım, tek başıma yiyeceğim ben ya.
Yok böyle bir şey ya arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Ver 3 lira.
Ya bu 3 lira olur mu abi ya? Deli misin sen ya?
Ya ne yapalım da gel?
Allah Allah.
Ne yapalım da gel?
Abi canım çekti, bir dilim verir misin? Hazır kesmişsin.
Bir dilim mi satayım sana?
Sat abi, parası da değil mi ya?
Abi ne yapacağım ben bu sarhoşlarla uğraşmaktan bıktım ben ya.
Ne sarhoş abi, bir lira sarhoş mu olduk ya?
Al arkadaş al. Al bir dilim mi istiyorsun? Al bir dilim. Al.
Ne kadar abi?
1 lira ver.
Ya bak, kafayı mı 1 lira olur mu bu ya?
Lakin ne kadar?
Abi 50 kuruşum var abi.
50 kuruşunu al hepsini o zaman.